Demir T V sunar. Senaryo ve yönetmen Müslüm Demir. Bursa Terminal. Kent Döner gururla sunar.
Kent Döner yirmi dört Nisan iki bin yirmi dört. yirmi dört Nisan iki bin yirmi dört Kent Meydanı. Bugün yirmi dört Nisan iki bin yirmi dört. Bugün yirmi dört Nisan iki bin yirmi dört. Demir T V iyi günler diler. Hottin.
Saat on bir buçuk Bayburt Seyahat. Demir T V iyi yolculuklar diler. İstanbul Konfor. Demir T V iyi yolculuklar diler. B B Bas. Saat on bir buçuk. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on bir buçuk M S T Turizm Eskişehir, Ankara, Adana, Gaziantep, Şanlıurfa, Mardin, Midyat. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on bir buçuk Esadaş, Ankara, Sivas, Erzincan, Erzurum, Ardahan. Uludağ Turizm, Balıkesir, İzmir. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on bir buçuk As Adana, Yalova, Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on bir otuz altı Has Bingöl, Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on bir buçuk Lüks Yalova, Seyahat Yalova, Gebze, Harem. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on bir buçuk Mardin Zümrüt Turizm, Adana, Gaziantep, Şanlıurfa, Mardin, Şırnak. Demir T V iyi yolculuklar diler. Kamil Koç. Pamukkale Turizm İstanbul, Tekirdağ. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on bir buçuk Muştur, Ankara, Kırşehir, Kayseri, Malatya, Elazığ, Bingöl, Muş. Demir T V iyi yolculuklar diler. Soma Seyahat. Saat on bir buçuk Pamukkale Turizm. Saat on bir buçuk Kamil Koç. İzmir, Balıkesir, İstanbul. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on bir buçuk Ali Osman Ulusoy, Ankara, Çorum, Samsun, Ordu, Giresun, Trabzon. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on bir buçuk Nilüfer Turizm, Edirne, İstanbul. Demir T V iyi yolculuklar diler. Pamukkale Turizm, Kamil Koç, Best One. Ankara, Kırşehir, Kayseri, Malatya, Elazığ, Bingöl, Muş, Van. Mardin Seyahat, Adana, Gaziantep, Şanlıurfa, Mardin. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on bir otuz dokuz Metro Turizm, Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on bir kırk bir Bizim Iğdır. Demir T V iyi yolculuklar diler.
Bugün yirmi dört Nisan iki bin yirmi dört. Ikea'da döner Fanta keyfi. Saat iki buçuk Erzincan Başak Turizm Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat iki buçuk
Ne demiştik?
Erzincan Başak Turizm.
Ne demiştik? Başaktır baba.
<laughs> Kaptanım iyi yolculuklar.
Eyvallah abi, teşekkür ederim. Başaktır babadan bütün otobüsçü alemine selam olsun.
Teşekkür ederiz. Hemen çıkıyorsunuz herhalde. Saat iki Erzincan Başak Turizm, Ankara, Yozgat, Sivas, Erzincan. Demir T V iyi yolculuklar diler. İyi yolculuklar kaptanım. İzmir Turizm.